Gardaş. Bu da geçer yahu takma kafana. Aylar yıllar geçti bakma arkana. Allah var gam yok de canın yakana. Bu hesap mahşere kalır mı gardaş? Saçımda ak yoktu ayrıldığımda. Salkım salkım üzüm vardı bağımda. Düşmanım solumda, dostum sağımda. İç içe karışmış seçemem gardaş. Yine sevemem ki ben Yusuf gibi. Attılar kuyuya görünmez dibi. Nefsime sorarsan benden asabi. İsterim ama af edemem gardaş. Kanunsuz bu devlet ekin mi biçer? Kalbimde kırıklık sırtımda hançer. Hiç boşuna deme bugünler geçer. Denedim billahi geçmiyor gardaş. Başına taç yapmış millet kahpeyi. Ar namus kalmamış yırtmış perdeyi. Şerefsiz ahlaksız giymiş cübbeyi. Hakimi savcıyı hiç sorma gardaş. Tek ilim insanı insan eder mi? Bu dünya nizaya söyle değer mi? Mezara giren hiç rahat eder mi? Kul hakkı yediyse zalimse gardaş. Memleket yanıyor her yanda yangın. Mühleti uzadı kudurdu azgın. Can yakmayı yoksa oyun mu sandın? Dedim anlamadı bin defa gardaş. Kabe taş bir bina, kalp ise başka. Hele ki düştüyse o kalp bir aşka. Zindanda büyüdü binlerce caşka. Yangının sebebi bu mudur gardaş? Bunca kötülüğün olur bedeli. Kalmadı adalet mülkün temeli. Yurdu batıracak cahil bir deli. Bunu bilir bunu söylerim gardaş. Söyle kimi kime etsem şikayet. Yunan değil zulüm yapan bu devlet. Köpek olmuş ise eğer adalet, yıkılsın bu düzen denmez mi gardaş?
Camide, kışlada siyaset olmaz. Olursa burası bir devlet olmaz. Ona buna başka adalet olmaz. Böyle din diyanet olmaz ki kardeş. Depremler, göçükler, nedir bu bela? Ölmeden insanlar okuttu sela. Yezid mi hortladı ülke Kerbela? Nedir bu musibet de hele kardeş. Yanarsın yakarsan inan ki sen de. Hiç kimsenin hakkı kalmaz kimsede. Mezara girerken ne kalır elde? Düşün öyle yaşa, kaybetme kardeş. Yürekler yanarsa orman da yanar. Tarihi vakalar bunu hep anar. Güneşi bekleyen geceye kanar. Aydınlığa ülke susamış kardeş. Onursuz gurursuz bu herif ruhsuz. Devlet malı deniz çaldı hep domuz. Muharrem ayına denk geldi Temmuz. Elinde çok kan var milletin kardeş. Harama müptela kul hakkı sebil. Kardeşi kardeşe kıranlar katil. Habiller vuruldu, dirildi Kabil. Tarih bu tekerrür ediyor kardeş. Emri hak gelmez de ömür yeterse, gün gelir bu süreç bir gün biterse, gelirim belki de keyfim isterse, gezmeye gelmeye heves yok kardeş. Bu yara kapanmaz mahşere kadar. Nefsime değil tek ruhuma zarar. Özür dileseler neyime yarar? Ömür badı heva geçti be kardeş. Al takke ver külah, aynı tas hamam, memlekette davam olmamış tamam. Gurbet elde inan hiç yok ki havam, rahatsın deme hiç, değilim kardeş. Sen sorunca bana adetten olmuş, İyiyim diyorum madem sorulmuş. Bedenden ziyade ruhum yorulmuş, İyiyim çok şükür öyle bil kardeş.
Malım mülküm talan, emeğim zayi. Allah heder etmez asla bir sayi. Bitmiyor isteği, nefis hevai, imtihan sırrını unutma gardaş. Ne şair ne ozan bunları yazan, sabredebilirsen sabredip kazan. Belasını bulsun her kimse azan, bizden uzak olsun anma hiç gardaş. Zindanda masum çok muhtaç salaha, halimi arzuhal ettim Allah'a. Rahmetin gelir mi dedim sabaha, çoğu bitti azı kaldı de kardeş.